Altılı Masa'nın Kütahya ayağı çatladı. C H P'ye çattı. İyi Parti G İ K üyesi Hasan Toktaş, Kütahya Domaniç Güneyköy'de düzenlenen piknikte isim vermeden C H P'ye çattı. Geliyor gelmekte olan İyi Parti Genel İdare Kurulu üyesi Hasan Toktaş, gözlerinizi kapatın, İyi Parti'nin olmadığı yirmi yıl boyunca bir iktidar ve bir muhalefet vardı. yirmi yılda da iktidar ve muhalefetin ülkeyi ne hale getirdiğini bizzat yaşayarak gördük. Ama İyi Parti kurulduktan sonra Türkiye siyasetinde yeni umudun İyi Parti olduğunu kurulduğundan bugüne kadar oyunu artıran sadece tek partinin İyi Parti olduğunu ifade etti. Hasan Toktaş, AK Parti'den kopan AK Parti'ye oy vermeyecek. Seçmenin İyi Parti'ye teveccüh ettiğini, İyi Parti'ye üye olduğunu ve bundan dolayı yapılan tüm anketlerde tüm Türkiye'de ve Kütahya'da oyunu artıran tek parti İyi Parti olduğunu ifade etti. AK Parti iktidarının hizmetlerini de eleştiren İyi Parti Genel İdare Kurulu üyesi Hasan Toktaş, Kütahya Domaniç Güneyköy'de düzenlenen piknikte yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi.
Sayın Genel Başkanımız daha önce de vurgu yaptığı bir konuya değindi. Dedi ki, şöyle bir gözlerinizi kapatın, düşünün dedi. İyi Parti yok. İyi Parti kurulmamış. Hakikaten bir düşünün ya. İyi Parti'nin olmadığını düşünün. Bugün Türkiye'de iktidar aynı, muhalefet aynı. Vallahi üç yüz sene bu yapıyla bu iktidar giderdi. Değil mi? Ama İyi Parti kurulmak suretiyle iki bin on dokuzda yerel seçimlerde Türkiye'de birilerinin yenilmez armada dediği, yine Türkiye'de birilerinin ne olursa olsun bunlar gitmez dediği bu iktidar başta İstanbul ve Ankara olmak üzere büyükşehir belediyelerini kaybetti ve bugün anketlerde İyi Parti artık yüzde yirmi iki bandına oturdu. Evet, Sayın İl Başkanımızın dediği doğru. Kütahya'da yirmi iki bandını geçmiş durumdayız güvenilir anket firmalarına göre. Birçok vilayetimizde artık ikinci parti, bazı vilayetlerimizde Muğla başta olmak üzere birinci parti konumuna geldik. Biz en son genel kurulumuzu yaptığımızdan sonraki ilk genel idare kurulu toplantımızda Halil abi ve Müberra Hanım hatırlayacaklardır. Sayın Genel Başkanımız, yani bir buçuk yıl öncesinden bahsediyorum. Şunu demişti. Yüzde on beş kısa vadedeki hedefimiz demişti.
Ama yüzde on beşi yakaladığımızda ondan sonrası önü açık demişti. Evet, biz Sayın Genel Başkanımız bu yüzde on beş hedefini koyduğunda henüz yüzde on ikilerdeydik. Birkaç ay içerisinde bu hedefimizi yakaladık. En son geçtiğimiz hafta Sayın Genel Başkanımız Genel İdare Kurulu toplantısında önümüze şu hedefi koydu. Kaçınılmaz ve kesin birinci parti olma hedefi. Değerli hemşerilerim, değerli gönüldaşlarım, bugün Türkiye'de anketler AK Parti'yi birinci, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ikinci, İyi Parti'yi üçüncü olarak gösteriyor. Birinci ile üçüncü arasında, yani AK Parti ile İyi Parti arasındaki oy farkı beş puan. AK Parti'nin kaybetmiş olduğu oyların yüzde doksanı da yine kamuoyu anketlerine göre araştırmacıların tespiti İyi Parti'ye geliyor. Dolayısıyla AK Parti üç puan kaybettiğinde, ki bu maksimum iki ay içerisinde gerçekleşecek olan bir sonuçtur, İyi Parti Eylül sonu Ekim başı itibariyle Türkiye'de birinci parti olacaktır. Bu bir zaruret haline gelmiştir. Bakın bugün anne ve babaların yüzde sekseni evlatlarına mahcup yaşar hale gelmiş bu memlekette. Artık anneler çocuksuz gitmedikleri marketlere çocuklarını götüremez hale geldiler bu memlekette. İnsanımız çok ciddi geçim sıkıntısında bu memlekette. Bir dönem AK Parti'nin oy kazandığı sağlık sisteminin hep beraber çöktüğünü görüyoruz bu memlekette. İnsanlarımız şunu söylüyorlar. Biz hani o eski Türkiye dedikleri dönemde evet belki hastanelerde kuyruk vardı ama öğlen olduğu zaman işimiz biterdi. Şimdi üç ayda randevu alamıyoruz diyorlar. Alsak da birkaç ay sonrasına randevu veriyorlar. Acil servislere gittiğimizde acil servise de bunun fakat sıraya girip Bursa'da özellikle mesela bir örnek vereyim size. Dörtçelik Çocuk Hastanesi'nde gece bir acile gidin. Biz bunları il başkanımız, yöneticilerimiz zaman zaman gidip kontrol ediyoruz, bakıyoruz. Vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Hani öyle bankalara falan girdiğinizde sıra numarası veriliyor ya. yüz otuz yedinci sırayı almış. Muayene olanın sırası diyelim elli üçte. Yani seksen kişi var önünde. Sözüm ona acil servis. Yani çöken bir sağlık sistemi, çöken bir eğitim sistemi, tarım yerle bir, dış politika, iç politika maalesef günübirlik, birilerinin ne kadar para verdiğine göre onlara muamele eder hale geldik.
Değerli hemşehrilerim, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiç görmediği kadar büyük bir itibar kaybına uğramıştır. Arap'ın vereceği paradan dolayı Türkiye Cumhuriyeti mahkemeleri elindeki mahkeme dosyalarını Arap'a teslim etmek zorunda bırakılmıştır.